Şimdi eminim ki sizler tamam, ulusal düzeyde bizim ön plana çıkmış olmamızda Çankırı'da aklı başında olan herkesin memnuniyet duyduğunun ben farkındayım. Çünkü buraya geldiğimde her hafta sonu arzu ederseniz açıklama yapayım diyordum. Yaptığım açıklama on dakika sonra ulusal basında son dakika haberlerine düşüyordu. Az veya çok sizler de üç beş kuruş buradan da bir gelir temin ediyordunuz. Ama o haberlere bile sizin üzerinizde bir mobbing baskı unsuru yapıldığını, benimle irtibat kurmanızın engellenmeye çalışıldığını ben gayet iyi biliyorum. Dedim ki bunların hiçbir önemi yok. Benim yeter ki arkadaşlarımız Çankırı'daki görev yapan insanlar rahat olsun. Ya biz bir şekliyle bu Çankırı'daki eksikliğimizi başka yerde telafi ederiz. Ama bu yetmezmiş gibi yaptığımız helal daireden, meşru zeminden kazandıklarımızı sanki farklı bir usulle kazanmışız gibi addetmek ve bunu ifade etmek deyim yerindeyse tamamen bir şerefsizliktir. Terbiyesizliktir. Bakın ne dedim o zaman? Süryani Kilisesi'nin papazı bile bunlardan daha onurludur derken onlar aslında kendilerinin kim olduklarını Çankırı'da çok çok iyi biliyorlardı. Çünkü o insanlar bizim karşımıza çıkıyordu. Diyordu ki siz Türkiye Cumhuriyeti olarak şunu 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 eksik yaptınız. Eksik yaptınız diyordu. Ama buradakiler bir kılıfın arkasına saklanmak suretiyle kendi yaptıkları ayıbı bir başkasının üzerine gitmek suretiyle, atfı cürümde bulunmak suretiyle örtmeye çalıştılar. Böyle bir şeyi kabul etmek asla ve asla mümkün değil. Bu benim şahsım için değil. yirmi üç tane bu memleketin evladı müracaat etmiş bütün arkadaşlarımız için söyleniyor söylüyorum. Ne Ahmet Gayret'inden, ne Mesut Koç'undan, ne Salim Çiftçioğlu'ndan, ne İdris Şahin'den biz şerefimizle, haysiyetimizle, onurumuzla burada siyaset yaptık. dört yıl boyunca da, bakın dört yıl boyunca milletvekilliği dönemimde bir kuruşluk ticari ilişkide Çankırı'da ben bulunmadım. Kendi avukatlık büroma belki dört sefer görev yaptığım süreç içerisinde gitmedim ve hiçbir kimseye de illaki şu işi bizim büromuza götüreceksiniz gibi bir söylemde bulunmadım. Ama arkadaşlarımızın hepsi başarılı iş avukatlardı. Birlikte çalıştığımız, ben Ali Kedersiz'le de, Savaş Bey'le de, Lütfü Bey'le de hepsiyle gurur duydum. Arkadaşlar ayrımcılık benim ruhumda yok. Ben Ankara'daki ofisimde Hasan Aydın'ın yeğeni var, Mustafa Aydın'ın oğlu. Sosyal demokrat bir kardeşimiz. Ömer Alkan Bey'in kızı var. Milliyetçi Hareket Partisi'nde il başkanlığı yapmış bir insan. Burada Savaş Bey M H P'de il başkanı adayı oldu, adam C V'sine yazdı. Şu tarihlerde ben M H P'de görev yaptım diye. Bu kadar onurlu, haysiyetli, şerefli bir arkadaş. Ama o arkadaşa bile sen paralelci dersen, Bu memleketin en büyük liberali olan, gerçek manada söylüyorum, en büyük müteşebbislerinden biri olan, dört yıl gecesini gündüzüne katarak tamam mı, çalışmış olan Salim Çivitçioğlu'na sen paralelci dersen, bu yaftayı vurursan, ailesiyle alakalı ahlaka mugayir tweetler attırırsan, kimlerin attırdığını biliyoruz kardeşim. Kucaklama taşı kim, elekçi bebesi kim, tamam mı? Çankırı. Bunların hepsini biz biliyoruz. Ama bunlar bize yakışmaz. Avuç içi kadar bir memlekette yaşıyoruz. Hepimiz birbirimizin yüzüne tekrar bakacağız. Bunları ifşa etmek, burada bu rezillikleri ortaya koymuş olmak kimseye bir şey kazandırmaz. Bizim ailelerimizle alakalı, şahsiyetlerimizle alakalı bu tür sözler söylemek bir siyasetçinin, tamam mı, siyasetçiye yakışır hamleler değil. Bir insan ezik olabilir. Dört yıl boyunca İdris Şahin'in ismi altında ezilmiş olabilirler. Bunları gayet anlayışla karşılıyorum. Çünkü her yiğidin kendine göre bir yoğurt yiyişi vardır. Benim de hayata bakışım, siyaset yapış tarzım farklıdır. Ama artık bu ezikliklerden kurtulun. Şu an itibariyle İdris Şahin yok listede. Bir şekliyle aşağıdaki yapmış olduğunuz karalamalar, edepsizlikler, terbiyesizlikler, tamam, yukarıdaki birilerinin işine gelmiş, tamam, İdris Şahin'in belki önü kesilmiş olabilir. Ama siyasette İdris Şahin ilk defa karşılaştığı bir husus değil bu. on üç yıldır defaatlerce bu tür uygulamalara biz maruz kaldık. İl başkanlığı seçiminde de yaşadım, diğer hadiselerde de yaşadım. Ama ben her zaman şunu söyledim. Dedim ki ben bu milletin özüyüm, bu toprağın sesiyim. Bayramören'in Yayla Tepesi'nden, Karakuzusu'ndan, tamam, Kızılırmak'ın Karamürsel'ine, Hacılarına kadar her tarafta ilmek ilmek dokuduğumuz bir emek var. Bir çalışma var. Buna saygı gösterin. Ve Çankırılılar bir ulusal televizyon ekranında beni gördüğü zaman kendilerine olan güveni artıyor. Bizim hemşerimiz, bizim milletvekilimiz bu televizyonların en fazla seyredildiği saat dilimi içerisinde canlı yayınlara bağlanıyor. Ülke siyaseti adına yorum yapıyor, fikir üretiyor, her türlü görüş beyan edebiliyor diyerek mutluluk duyuyor. Gelin bu mutluluğu örselemeyin. Bunu kıskanmayın. Hep birlikte bunun keyfini çıkartalım dedim. Ama maalesef hala arkadaşlarımızda bir hastalık haline gelmiş. İdris Şahin fobisinden kurtulsun arkadaşlar. İdris Şahin AK Parti'nin başarısı için üzerine düşen ne varsa yapan, şimdiye kadar da iki bin üçten bu yana kadar da AK Parti siyasetinde Çankırı'da bir vizyon ortaya koyan, Köyleriyle, ilçeleriyle Çankırı merkezin entegre olmasını sağlamak için gecesini gündüzüne katan bir kardeşimiz. Dolayısıyla artık bizim üzerimizden siyaset yapmayı bırakın. Yine söylüyorum. Aday olan bütün kardeşlerimiz son derece haysiyetli, son derece şerefli ve namusuyla helal daireden geçimlerini yapan insanlardır. Eğer orada ulu orta yirmi üç kişiyi itham edecek şekilde konuşmak kimseye yakışmaz. Delikanlı adam çıkar, şu konuda İdris'in şurada bir hatası var, şurada haksız bir edim menfaat temin etti, ben bunun için bu sözü söyledim der arkadaşlar. Bunu demeyen asla ve asla karakteri yönünden, kişilik yönünden maalesef benim nazarımda düşük bir insandır, dün bir kişidir. Kimin ne yaptığını son dört yıl içerisinde burada dikili ağacı olmayanların siyaset sonrasında neler yaptıklarını hepiniz biliyorsunuz. Biz söyleyemiyoruz, siz de yazamıyorsunuz. Az çok bunları ben biliyorum. Biz söyleyemiyoruz çünkü aynı partinin mensubuyuz. Bizim arkadaşımız. Ama şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Şimdi onun orada kullandığı bir cümleyi başka arkadaşlarımız farklı değerlendiriyor. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı arkadaşımız haklı olarak diyor ki kardeşim sen niye madem oradasın? Bakın ben bütün samimiyetimle söylüyorum. Her platformda da bunu ifade ettim. Danışma meclisi toplantılarımın hepsinde şahitsinizdir. Şahsım dahil olmak üzere benden önceki il başkanı Erdal Yıldız, şahsım Kadir Şimşek Bey, Mustafa Selci Bey, sonrasında ben tekrarından Salim Bey döneminde AK Parti kadrolarının ilçelerde ilçe başkanlarımız dahil olmak üzere bir tanesinin akçalı işe bulaştığını ve haksız edim elde ettiğini ispatlasınlar, sözlesinler, bütün mal varlığımı teslim etmeye razıyım. Bu kadar net konuşuyorum. Ve dört yıl boyunca Çankırı'da milletvekilliği yaptığım dönem içerisinde ne Ankara'da ne Çankırı'da bir liralık akçalı iş, ticaret yaptığımı bir Allah'ın kulu ispatlasın. Haksız bir edim elde ettiğimi ispatlasın. Tüm variyetimi teslim etmeye hazırım. Ama kırsal kalkınmayı destekleme adı altında, hibe adı altında, şu adı altında, bu adı altında kimlerin ne yaptığı herkesin malumu. Bir insan öncelikle ahlaklı olacak. Ne yaptığını, ne ettiğini önce kendisi tartacak. Vicdan muhasebesi yapacak. Ondan sonra karşısındaki insana diyecek ki şöyle şöyledir. Gerçekten aday arkadaşlarımıza biz başarı diliyoruz.
Muhammed Bey aday olduğu ilk günün ertesi günü ben aradım, kendisini tebrik ettim. Allah kolaylıklar versin dedim. Bana bir vazife düşerse her zaman yanınızdayım dedim. Çünkü sonuç itibariyle arkadaşımızın tercihi Çankırı'dan değil İstanbul'dandı. Ama bir parti bütünlüğü içerisinde dün biz aynı yollarla geldik. Bugün onların geldiği yolu şikayet edecek bir durumumuz yok. Çünkü ben de merkez yoklamasıyla iki bin on birde milletvekili adayı oldum. Şimdiki arkadaşlarımız da oldu. Sonuçta bu neticeye herkesin saygı göstermesi gerekir. Ama netice böyle hasıl olmuş olmasına rağmen hala birileri bunun üzerinden kendine siyaseten bir şey çıkartmaya ve ismimizi de töhmet altında, biz bu kadar cahil falan değiliz. Orada yirmi üç tane arkadaşımız müracaat etmiş ama işin asıl orijininde orada Çankırı merkezde yaşayan, ticaret yapan dört beş tane arkadaşımız var. Bunun dışında geri kalan arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğunun dışarıdan geldiği hepinizin malumu. Bakın çok açık söylüyorum burada. Çankırı'da sizin dışınızda başka bir basın yok. Vatandaşlarımıza da söylüyorum. on beş yıl avukatlık yaptığım süreç içerisinde bizim paramızı aldın, bizi kandırdın diye. Tamam. Benimle vekalet ilişkisi içerisine girip de işini yeterince takip etmediğimi söyleyen, siyasette söz verip de yerine getirmediğim bir şey olduğunu ifade eden, il başkanlığım döneminde, milletvekilliği dönemimde, tamam mı? En ufak ikram, bir çikolata dahi gelmiş olsa onun makamda paylaştığımı, bir köy muhtarının getirdiği bir balı dahi orada il teşkilatındaki misafirlerin, eğer Ankara'daysam da orada bulunan misafirlerin yediğini herkes bilir. Bu konuda en son laf söyleyecek, söylenecek isimlerden biri olmamıza rağmen artık işine baksın arkadaşlarımız. Kendi önüne baksınlar. AK Parti ona tekrar bir hayat imkanı verdi. Dedi ki tekrar aday oldun, işine gücüne bak. Dolayısıyla hırlıydı, hırsızıydı, şuydu buydu. Bakın bir bütünü ifade ediyor. İlçeler ve il dahil. Tamam mı? Bütün arkadaşlarımızla alakalı bu söylenen sözü aynen iade ediyoruz. Tamam mı? Böyle bir şeyi asla ve asla doğru da bulmuyoruz, yakışıklı da bulmuyoruz. Ve ben il başkanlığı yapan arkadaşlarıma, aday olan arkadaşlarımızın tamamına kendimin de kefil olduğunu ifade ediyorum. Çankırı'da hiçbir M H P'li, hiçbir C H P'li, hiçbir başka partili şahsımızı kastederek, tamam mı? Bu adam hırsızdı, hırsızlık yaptı, haksız mal temin etti, haksız bir kazanç temin etti, asla ve asla söyleyemez, söylememiştir. Bunu söyleyen ancak ve ancak, tamam mı? Kendisinin ne yaptığını bilmeyen, İdris Şahin ismi adı altında onun Çizdiği siyaset profili altında eziklik duyan insanların söyleyebileceği söz. Ve bu karalamalarla, bu iftiralarla maalesef Türkiye'nin gündeminde ancak bu şekilde yer bulabildiler. Başka türlü yer bulmaları, Cihan Haber Ajansı'nın veyahut da Aktif Haber'in onları başka türlü haber konusu yapması mümkün değil. Çünkü dört yıldır birlikte yürüdün. Öncesinde senin için köy köy, kent kent dolaşan bir oy daha fazla nasıl alabiliriz diye ortaklık kurduğun arkadaşına bunu söylüyorsan veyahut da bu partiden aday olan arkadaşlara söylüyorsan bu bir gaflettir, bu bir delalettir yani. Bunu asla ve asla kabul etmiyorum. Ve yine söylüyorum. İdris Şahin bu kadar kötü bir adamdı. iki bin yılında Hüseyin Filiz, Yüksel Filiz, Kamil Filiz. Filiz Tarım Makineleri A Ş. Tamamının vekaleti bu fakirde. Hala vekaleti bende. Cevat Filiz amcasının çocukları. Bakın çok net dile söylüyorum ismini. Nihat Filiz. Tamam mı? Mehmet Filiz. Hepsinin az veya çok belirli dönemlerde vekaletleri bu fakirde olmuş bir kardeşinizim ya. Bulvardaki inşaatlarıyla da alakalı. Arkadaşlar biz daldan bitme filan bir adam değiliz. Allah'a şükürler olsun ya. Tamam mı? Kökten bu memlekette imkanları olan, varlığı olan bir ailenin çocuğuyum. Benim yazlığım da burada iki bin birden önce bitmişti. Tamam mı? Her türlü edinimlerim de bitmişti. Aynı misyondaki arkadaşlar iki bin üç yılında il başkanı adayıyım. Aşağıda bir beş katlı bir bina yaptırıyorduk. Kerim Akbaş kulakları çınlasın, şu anda nerede bilmiyorum. Onu çağırdılar, getirdiler, görüntü aldırdılar. Tamam mı? Namık Kemal Er Yılmaz Bey o zaman belediye başkanıydı. Ruhsata aykırı bina yapıyor diye mühürlettirdiler. Sebebi neydi biliyor musunuz? Karşıda oturan Serhat Bey'in akrabalarının arkada bir dil gibi bir yerleri varmış, bir arsaları. Bir türlü yan yana getirip onlardan onu alıp birleştiremiyoruz. Bizim de biraz acelemiz var. Allah var. Namık Bey dedi ki ya senin arsan zaten tam manasında oturuyor. Başla kardeşim. Bunu o zaman öğrenenler o zaman da geldiler. Tamam mı? O inşaatı mühürlettirdiler. Biz bunları Çankırı'da ilk defa yaşamıyoruz arkadaşlar. Siyasete girdiğimde Çankırı'da binilmesi gereken en güzel arabaya biniyordum. İş olarak yine bu imkanlara sahip. Ama hiçbir zaman için buradaki basın mensubu arkadaşlarımıza söylüyoruz. Çankırı'daki bir insanımıza karşı tepeden bakmak gibi, Çankırı insanına karşı farklı bir duygu. Bir hafta önce Allah sizi inandırsın ben. Bakın hem Cumhurbaşkanımızın özel kalem şey danışmanlığını yapan, şu anda Ankara Milletvekili adayı olan bir arkadaşımız, hem de Başbakan yardımcılığımızı da yapmış Emrullah İşler Bey.
on gün önce listeler açıklamadan bir hafta on gün önce ısrarla Ankara ikinci bölgeden aday olmamı istediler. Israrla bir Çankırılı olarak. Ama söylediğim cevap şuydu. on üç yıllık emeğim var. Taş yerinde ağırdır. Ben Çankırı'nın insanına hizmet etmekten keyif alıyorum, onur duyuyorum. Bir adaylığım söz konusu olacaksa kesinlikle Çankırı'dan olacak. Bunun dışında şu anda başka bir şey düşünmüyorum dedim. Çünkü niye? Aynı dedikoduyu halk arasında yapanlar, yayanlar da yine aynı şahıslardı. Arkadaşlar bir sefer daha söylüyorum. Hepiniz şahitsiniz çoğunuz. Ben daha henüz on bir yıllık AK Parti belediyesi bizde. Bir gün olsun AK Parti belediyesine dair hizmet etmediğim anda bir yemeklerini dahi yemiş bir adam değilim ben. on bir yıldır bizde. Bir yemeklerini dahi yemiş bir adam değilim. Seçim masraflarımın tamamını kendi muhtemden, kendimden karşılamış bir insan. Hal böyle olmasına rağmen, tamam mı? Yakışıksız, çapsız, düşüncesizce söylenen bu sözler Çankırı'da gerçekten ciddi anlamda arkadaşlarımızı yaralamıştır. Beni de hiç zerre kadar ben üzerime falan almadım. Ama arkadaşlarımızın dolaştığım noktada ya illaki ya burada adres sizsiniz. Bu konuda bir açıklama yapmanız gerekir ısrarı üzerine. Sizlerle vedalaşırken, sizlerle ayrılırken yani bu konuları gündeme getirme gereği duydum. Yani bunu özellikle bilmenizde fayda var. Ben gecesini gündüzüne katarak Çankırı'nın umum, ülkenin umum menfaatleri için faydalı işler yapmaya gayret sarf ettik. Ve şundan kesinlikle eminim ki kendini bilen, özellikle tırnak içinde söylüyorum, kendini bilen, Çankırı'da yaşayan, köylerde ve ilçelerde yaşayan hemşehrilerimizin tamamını dört yıllık milletvekilliği sürecim içerisinde hepsinin mutlak surette beğenmesini falan beklemiyorum. Ama ekseriyetinin çizmiş olduğumuz profilden memnun olduğunu ben gayet iyi biliyorum. Niye iyi biliyorsun? Çünkü teşkilatlara soruldu milletvekili olarak. Ceplerinde kendi paralarıyla yaptırdıkları anketi dolaştırmasınlar. ANAR'ın yaptığı, genel merkezin yaptığı iki tane anketi dolaştırsınlar. Eğer o anketlerde arkadaşımız bahsettiği gibi bir üstünlük sahibi ise zaten bizim söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Böyle bir şeye de gerek de yok. Vatandaşın istediğine hepimiz boyun eğeriz. Ama şükürler olsun. Ha, bir kısım sivil toplum örgütleri karşımızda oldu. Niye karşımızda oldu? Ben bunu özellikle söyleyeyim. Memur senden bir kısım arkadaşlar. Milli Eğitim'de istedikleri gibi, öbür tarafta istedikleri gibi, beri tarafta istedikleri gibi tasarrufta. Ben her zaman şunu söyledim siyasette. Kim olursa olsun ehliyet, liyakat ve temsil sahibi olsun. Benim adamım değil, bu memlekete faydalı iş yapan adam olsun istedim. Dünün Yanına yaklaşmak için randevu istediğiniz hemşerilerimizin bugün İdris'in Salim'in aleyhinde olsun diye kullanmaya çalışmak da ayrı bir garabet, ayrı bir pişkinlik, ayrı bir terbiyesizlik. Arkadaşlar, Hidayet Karaca'nın yol kayalı olduğunu kimse inkar edemez. Burada Azmiye Medresesi'nde oturup çay içtiğimizi, bir tarafında belediye başkanı, bir tarafında benim olduğum, külliyen etrafımızda insanların olduğu bir ortamda, tamam, onu misafir etmek isteyenin İrfan Bey olduğunu da kimse ve kendisi de inkar edemez. Beni arayıp özellikle görüşme isteyen kendisidir, bizatihi görüştüm. Ha, hukuka uygun hareket eden, ülkenin farklı noktalarında baş tacı olmuş bütün hemşerilerimiz başımızın tacı. Hukuka aykırı hareket eden, bağımsız yargı önünde herkesin hesap vermesi gerektiğini başından beri biz söylüyoruz. Ama bu hemşerimizin var olan bir görüntümüzün, bir yaklaşımımızın farklı noktalara kanalize edilmesi, halk arasında söylenen bir dedikodu. İşte efendim Namık Tanık Okulu'nu İdris Bey getirttirmiş, işte orada da derslik de yapmış, işte cemaatle şöyle bağlan. Bakın arkadaşlar, bunları sokaktaki vatandaş bunlara gülüyor. Özgür Bey çok güzel bir soru sormuş. Yani çocuklar arasında asla ve asla ben ayrışma yaptırmam arkadaşlar. O gün içinde bu kardeşlerimizin suça bulaşmamış, ciddi anlamda emeğiyle, alın teriyle, göz nuruyla çocuk okutan, çocuklarının ikbali için bu okullara veren, ticaretini yapan kardeşlerimiz dün ne kadar makbulse bugün de bizim için o kadar makbul demiştim yerel seçimlerden önce. Ve bu dedikoduları çıkartan arkadaşlarımız da ısrarla bu arkadaşlarla birlikte toplantı yapılması gerektiğini ve Alaaddin Bey'in mekanında da bu toplantıyı gerçekleştirdiğimizi çok çabuk unutmuşlar. Arkadaşlar, bizim ayrıştıran bir dil kullanmamız mümkün değil. Biz birleştiren olacağız. Bu memlekette ben ne Kürt kavramını, ne Kürt diye ayrıştırılan insanların varlığı noktasındaki bir beyanı kabul etmediğimi ta iki bin üç yılında söylemiştim. Ve ısrarla yine söyledim, bu dönem içerisinde il başkanlığı konusunda doğru ben Erdal Bey'e destek verdim. Olmasını da istedim. Biraz daha bilinçli, biraz daha teşkilatlarda deneyimi fazla olduğu için. Ha, sonrasında Celal Bey de karar verdi. Şu anda da Celal Bey'in başarısı için elimizden ne gerekiyorsa yapacağımı ifade ettim. Yönetime alınan arkadaşlar da diğerlerine hiçbirinden ufak bir dahlim olmamasına rağmen çok farklı noktalara çekildi. Bunları hepsini anlayışla karşılıyorum ama özelde sizin şunu bilmenizi istiyorum. Bu Çankırı'ya olan hizmet sevdası bir günlük, iki günlük bir sevda değil arkadaşlar.
Tamam mı? Bu can bu bedende olduğu müddetçe bu sevda devam edecek. Ve benim siyasete bakışım, hizmet tarzım da bir hakkın sürekli olarak devam edip gidecek. Ve pozisyonum ne olursa olsun Çankırı'ya akıtılacak bir kuruş da katkım olursa ne mutlu bana. Bu noktada elimden gelen her şeyi yapacağım. Ya basın mensubu olarak siz değerli arkadaşlarıma benim sunabileceğim bir katkı olması halinde elimden geleni de yapacağım. Şimdi seçim öncesinde bir kısım haber sitelerinde yazılarım yazıyordum. Ara vermiştik. Şimdi onlara devam edeceğiz. Seçimler sonrasında da yine sizlerin bir sesi olarak inşallah ulusal kanallarda, belirli hukuk programlarında ve diğer hususlarda hemen fikirlerimizi, görüşlerimizi paylaşacağız. Ve AK Parti içerisinde de siyasetimizi yapmaya devam edeceğiz. Çankırı ne bir baskının, ne bir şiddetin, ne de yalan ve iftiranın mahkum edildiği bir şehir olmayacak. Buna ben fırsat on üç yıldır vermedim. Bundan sonraki süreç içerisinde de vermeyeceğim. Şimdi arkadaşlarımız alanda, onların alanda olduğu süreç içerisinde belki şehir merkezinde çok fazla bulunmayabilirim ama bu asla ve asla İdris Şahin burada AK Parti siyasetinden çekildi veya yok anlamına gelmesin. Arkadaşlarımızın daha rahat çalışabilmesine imkan vermek adına böyle bir duruş sergiliyoruz. Bunun herkesin bilmesini istiyorum. Ve Çankırı'da inşallah, ben yine söylüyorum, sıkıntılar olabilir. Belirli badirelerden hepimiz geçtik. Ama bundan sonraki süreç Çankırı için çok daha faydalı işlerin yapıldığı bir inşallah bir süreç olur.